Merhaba arkadaşlar, veri analizinden soru çözümlerine devam ediyorum. Sorumuz Full Matematik yayınlarından. Aşağıdaki daire grafiklerinde bir kuyumcunun Ocak ve Şubat aylarında sattığı ürünlerin sayılarına göre dağılımları gösterilmiştir. Ee, Şubat ayındaki satış miktarı Ocak, Ocak ayındaki satış miktarına göre yüzde yirmi daha fazladır. Bu kuyumcuda Ocak ve Şubat ayında on beşer tane bileklik satışı olduğuna göre bu iki ayda toplam kaç tane küpe satılmıştır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bileklik satışı on beşer taneymiş. Hem Ocak ayında hem de Şubat ayında. Bileklik burası. on beş tane. Şimdi öncelikle doksan derecelik olan açı on beşi gösteriyorsa bakın altıda bir değil mi? Ya da şöyle yapabilirim. E, dairenin çeyreği değil mi doksan derece? dörtte bir on beşte tamamı altmış diyebilirim. Yani altmış tane veri var. altmış tane veri var. Bu üç yüz altmış dereceyle gösteriliyor. O zaman ben açıyı altıya böldüğümde veri sayısını bulabiliyorum. Bakın doksanı altıya böldüm on beş. yüz yirmiyi, yüz yirmiyi altıya böldüm. Nedir yüz yirmiyi altıya böldüğümde? yirmi. Dolayısıyla toplam altmış tane olacaktı. on beş, yirmi. Burası otuz beş oldu. Buraya da yirmi beş tane kaldı. Şimdi Ocak ayında altmış tane satıl, satış yapılmış. Diyor ki yüzde yirmi bir artış var Şubat ayına göre. Hemen yüzde yirmi artışı ekleyelim arkadaşlar. yüzde yirmisini hesaplayalım. Bakın aşağıdan iki sıfır, yukarıdan iki sıfır. on iki tane artacak. Yani burada altmış iken burası yetmiş iki veriyi gösterecek. yetmiş iki veriyi. Peki kolye yüz yirmi derece olarak verildiğine göre üç yüz altmış derecenin üçte biri, yani yetmiş ikinin üçte biri. yetmiş ikiyi hemen üçe böldüğümde yirmi dört olarak bulacağım arkadaşlar burayı. Burası yirmi dört. Geriye kalan kısım da kırk sekiz. Zaten burası da iki yüz kırk derece oluyor. Bakın açıda iki katı, veri de iki katı, kırk sekiz. Bunun on beşi arkadaşlar, kırk sekizin on beşi neymiş? Burada verilmişti. on beşi bileklikmiş. O zaman burası ne kadar arkadaşlar? kırk sekizden on beş çıkardım. Buraya da otuz üç kalıyor. Demek ki otuz üç tanesi arkadaşlar küpe. E burada ne kadardı küpe? yirmi beşti. O zaman Ocak ayında yirmi beş, Şubat ayında otuz üç. Toplam yirmi beş artı otuz üçten arkadaşlar elli sekiz tane küpe satışı yapılmış Ocak ve Şubat aylarında toplam.